Karavan hayali olanlar, kendi karavanını kendi yapmak isteyen arkadaşlar, doğru adrestesiniz. Biz başlıyoruz.
Elleri kestim oraya kenarı bak.
Aslında çok tokum ama duramadık. Buradan sonra diyetisyene. <laughs> Bunu şimdi ön, öne mi koyuyoruz?
Ne?
Başta kesince üzüldüm. Ama böyle takıldıkça yapıldıkça çok güzel. Yani ben karavanım diyor artık. Herkese merhaba. Bugün sanayide birinci günümüz. Bugün camları taktırmak için geldik. Daha öncesinde siparişimizi vermiştik. Hem tavana, hem iki tane yana, hem bir tane arkaya. Şu an amcanın işi var. Onu bekliyoruz. Bitsin ondan sonra.
Evet arkadaşlar, Şeyda'nın da söylediği gibi bugün işte bir, iki, üç, dört tane camımız takılacak. Ben yerlerini göstereyim size. Birincisini buraya düşündük. Sağ ön kapıya düşündük. Aslında şuraya da olabilirmiş ama e, mutfak tam burada olacağı için dedik ki buraya taktıralım. E, havalandırmayı tahminim buraya takarız. Yine e, daha abiyle konuşmadık. E, diğer camımız e, orta iki diye geçiyor. Sol iki diye geçiyor burası. Diğeri de arkaya. Şimdi Ömür abiyle e, inşallah bu işi yapacağız. Bir de gördüğünüz gibi şu camı değiştireceğiz.
Bunu ister sağa tak, ister sola tak. Fark etmez.
Ya aynı, değişen bir şey olmaz.
Yok, şey olarak aynı zaten.
Aynen, tuvalet banyo ya oraya ya daha yukarıya. Şimdi oraya olursa sıkıntı.
Evet, şimdi arka cam için kontroller yapılıyor. Ee, sağa mı sola mı taktıracağız ona karar vereceğiz.
Yerden üst gönder. Benimki sağa bak.
Hikaye.
Kapıyı kapatmayınca olmaz. Ya içeri gir ya dışarı.
Bir tane de. Evet arkadaşlar, biraz önce söylediğimiz gibi ve hemen başladık. Ee, ilk arka sağ cam istemiştik. Arka sağ cam artık açılır bir şekilde olacak. Şu an geldi. Hemen bir saniye.
Böyle duracak hoca.
Tamam abi. Sen ne diyorsan odur.
Bu şekilde yapıştıracağız. İki. Bu tamam. Al. Ortaya bakmaya gerek yok. Şu yan tarafa bakalım. Bakayım.
Neyine bakıyorsun sen?
Kasaya bir koy bakalım neyin nesi var.
Kasaya koyturma bir kasa açacağım.
Açık olan Bak.
Evet.
Şu çizgiye getir.
Bir dakika.
Böyle kötü bir köpek var.
Yani bir ölç.
Buralar ne geliyor? Oturma, şey, çalışma masası.
Hı hı hı. Evet. Yatabilirsin.
Oraya çizgi oraya.
Aynen öyle.
Artık.
Kötü bakışı. Bak abi şurası şöyle. E, tabii ölçü tutuyor mu bilmiyorum da. Burası masa olacak. Duş şurada kalacak.
Duş şöyle olacak bak.
Aynen duş o kadar bile olmayabilir ama belli değil.
Tuvalet duş burası. Çünkü öbür türlü sığmaz.
Aynen.
O zaten ufak olan şuraya geliyor şöyle.
Aynen öyle.
Öne gelecek öne, o kuşağı ellerimiz öne gelecek.
Bu tamam. Bak şu ek yeri.
Şuraya.
Ha oraya gelecek.
Evet.
Ek yeri nerede? Şu. Şuradan şöyle ek yeri oraya geliyor. Birisi. Biri bu çalışma masası buraya koyacak hoca. Zannedersem yatağı da şöyle yapacak.
Aynen. Havalandırma da sanırım buraya olacak mı bilmiyorum ama.
Hangisi?
Havalandırma. Güneş panelinde çok engel olmadan.
Havalandırma. Güneş paneli nereye koyacak?
Üste.
Nereye kadar geliyor?
Ya çok değil ya. İki tane zaten.
Havalandırma şuraya olacak ya.
Evet ben de öyle düşündüm havalandırma.
Ya şurası ya
Yok oraya gitmeyeyim abi.
Hayır hayır.
Çünkü biz üstüne hem güneş paneli hem bahçe yapacağız.
Destek, aynen destekler olmaz çünkü buraya olacak. elli elli.
Evet.
Şöyle.
İşte aynen öyle.
elli elli şöyle yani. Şöyle. Havalandırma burada olacak.
Bunu çekme. <laughs>
Çek çek karşı.
Sanayide kahvede içmedik demeyiz.
Sıcak şey istedik.
E, içelim. <laughs>
Şeker.
Şeker yok abi, ben alayım.
Tamam. Diğer çayımız?
Abi.
Diğer ustanın da herhalde.
Mehmet Usta mı?
Aha,
Öner miydi?
Ha, Ömür.
Ömür, Ömür.
Kahve isteyecek.
Abi.
Hayır daha da
<laughs> Ben her şeyi çekerim abi böyle.
Evet.
Çayla.
Ömür Bey'in eline vereceğim.
<laughs>
Aynen.
Çaylarımız geldi arkadaşlar.
Merhaba gönül dostları. <laughs> Ben sevdim burayı ya. Daha sık geleceğiz zaten. Ee, sağ olsun bu camcı abiler çok iyi. Muhabbetleri falan da. İnşallah işçilikleri, işleri. Ee, şu an camlar e, bir korkuyordum. Nasıl olur ne olmaz ama sanırım güzel olacak. Bir tane yaptıkları iş bir karavan daha vardı. Onu da görme şansımız oldu. Numarasını buldular bizim için. Adam oradan attı fotoğraflarını falan. Ee, içime siniyor gibi. Tabii daha çok iş var. Dua edin. Bizimle olanlar, iyi dilekleri yazanlar, söyleyenler, gösterenler eksik olmayın. İnşallah birlikte başaracağız bu işi ve güzel yerleri birlikte keşfedeceğiz. Allah isteyen herkese dileğini gönlüne göre versin.
Amin.
Tostumuz geldi. Sanayide tost yiyeceğiz.
Ha gelin buyurun yemek yiyelim.
Evet aşkım.
<laughs>
Şimdi
Al aşkım.
Allah bakım çok iyi. <laughs> Sanayide tost yememiştik. Onu da deneyimliyoruz. Hmm.
Evet, yaklaşık iki saattir buradayız. Bekliyoruz çünkü şey yok. Neydi o? <clears throat> E, camı kesecek kaportacı bir yere gitmiş. Şu an başka bir kaportacıya bakmaya gittiler. E, Ondan sonra kesildikten sonra zaten camlar yapışacak. Çok bir işimiz kalmadı diye düşünüyorum. Kaportacı gelirse.
ama buraya gitsin.
Tamam kurtarıyor, kurtarıyor. Bir dakika, bunu hesapladım ben. Tamam elli beş kurtarıyor.
Ha bu burası da mı kurtarıyor?
Kurtarıyor. Tamam şuradan, şuradan kesesi kurtarıyor.
O zaman
Bak. Şuradan bak. Kaç?
Şimdi sakin ol.
elli beş. Doğru mu?
tamam.
Buradan kaç aldım? İkişer santim mastik payı bıraksan bile
Kurtarıyorsa sorun yok.
tamam mı? Yani atkılara vurmanın bir anlamı yok yani. Yani araba esnerken sıkıntı olur.
Anladım. Bunu ben senin demek istediğini çok iyi anladım. Bu bu boya olayı, bak bu boyalı bu.
Bunu
Boya olayı nasıl olur? Şimdi bu boya olayı bak mesela getirmiş adam buna kestiği zaman ha, altta fark etmez o, tamam. Tamam, senin dediğine katıldım.
Aynen. Demek anladın mı? Yani aç lan aç. Şu yetiyor bana.
Aynen. Koy şimdi burada ortalı olur. İster öne ister arkaya veya tam ortala daha güzel olur. Ölçü öyle güzel olur. Ha işte. Buradan ölç, buradan ölç, tamam iş. Bir de şu yandan ölç.
Bir tık sola gibi.
Bu fark etmez yani kare istediğin şey git. Dur bakayım. Aynen böyle takılacak bu. Şu şekil. Şu şekil olacak.
Orada mı?
Burası arkası. Böyle duracak İsmet.
Bir dakika bak.
İçini çizeceğiz içini. Burada uygun değil mi?
İyi iyi güzel.
Açtı zaman. Abi burası tamam.
Aa, bir canım sıkıldı yani. Sıkılmadı değil. Gitti. Paracıklar gitti.
Ellerini kestirme, oraya kenarı koy. Kenarı hikmet kullanır onu.
<laughs>
Yavrum şu yüksek olmuş.
Ona taşırım.
He? Hikmet abi harikasın abi.
Efendim? Teşekkür ederim.
Sanma ki çıkacaksın gene şeylere bak.
Ya kendimize göre bir popülerimiz var.
Ya. <laughs>
Bak YouTube'da Gezipduruz. Onu göre.
Sen yayıldı gelsin. Bırak YouTube'u.
Ben de kanal kanal olan. Ömür abi sıkıyorsun.
Çekiyor.
Tamam hayat fıstık. Tamam mı? Sanma ki. Bugün biz
Delikler doluyor. <laughs> Sanayi çok soğuk. Burnum düşecek.
Kahveci Mustafa abim çek.
Bizi çaysız bırakmayan Mustafa abimiz.
Ya çizginin içinden duruyor içeride.
Abi teşekkür ediyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Teşekkür ediyoruz. Ömür Bey'i ömürlendiriyoruz.
Ya.
Ömür Bey buyurun. Ömür abi alır mısın?
<laughs> Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Hanımefendinin keyfi yerinde.
Son penceredeyiz. Arabanın her yeri delik deşik. Şu camlar takılsın artık. Psikolojim bozuldu.
Arkadaşlar, e, abiler pencereyle kapıyla uğraşırken ben de şu kenarları söküvereyim. Hadi gelin. Nasıl olsa evde bu yapılacak. Boş boş durmayalım. Yani şu gördüğünüz şu plastikleri söküvereyim istedim. Nasıl sökecek bilmiyorum. Böyle kırılıyormuş <laughs> arkadaşlar. Sen oraya bak, gitti.
Onlar erkekli dişildir. Onları kırmamak için
Dur.
Ya. Ne yapacağım önce?
Recep bir i, i, ilmini öğren ya.
Tamam öğreniyoruz işte. Sen
Ver ufak ufak ver. Gerçekten gerçekten. Onlar Ali abi.
Kerpeten var bende. Şunu alsana. O bitebilir, dikkat et. Sağ ol. Doğru. Teşekkürler. Çekiyor musun?
Dur bekle. Şuradan çek.
Ne? Hoca o çıkanları ben alayım. Lazım değil.
Ne lazımsa.
Orayı kenarı bir tırmadım.
Şu plastikleri diyorsun değil mi?
Şu çıkanlar var ya, plastik.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar şu içerideki plastikleri söküyorum. Buraya yalıtım olacak. Ee, zor değil. Sağ olsun Serdar abi bir tane alet verdi. Evde olsam biraz zorlanacaktım. Burada iki dakika onlar camı hallederken ben de içeriği halledeyim. Artık şu ön kısmı da köyde hallederim diye düşünüyorum. Alyan'daki anahtarla. Öyle şimdilik güzel günümüz bugün saat on ikiden beri sanayideyiz. Ee, eğlenceli, yedik içtik. Sağ olsun bakım iyi burada. Sonunda da bize bakacak. Biz onlara <laughs> bakacağız ama nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi camlar açıldı. Yapıştırılması yapılacak. Ee, öyle şimdilik güzel gidiyor bakalım.
İlk banyo camımız takıldı. Bir şeye benziyor ya yavaş yavaş. Başta kesilince üzüldüm. Ama böyle takıldıkça yapıldıkça çok güzel. Yani ben karavanım diyor artık.
O size gelmiş ya.
Al götür. Abi biz duruyor kaç gündür elimizi bile sürüyor.
Anam sıksın evde
Ya.
Evde sıkın suyunu için.
portakal suyu içersin.
<laughs> Hadi, bunu da hak ettiler.
Köyceğiz'den geldi o bize ya.
Dünyanın en iyi camcısına geldik. Şu an kahve, çay zaten, tost, ayran. Şimdi de bir kasa portakal aldık gidiyoruz yani. <laughs> Evet, zaten belirteceğiz, çektik, göreceksiniz, içiniz rahat. Cam, bütün cam ihtiyaçlarınızı burada e, karşılayabilirsiniz. Önder Otocam, e, Ömür abi, Serdar abi. Harika. Ee, biraz üşüdüm. Konuşmamda bir şey olabilir. Şu an bakın gördüğünüz gibi ısınmaya çalışıyorum. Ya çok mutluyum, çok güzel, çok keyifli gidiyor. İlk aşama. Yani hayallerimize adım adım adım. Recep seni seviyorum.
Evet, çalışma masamızın camını takıyoruz.
Tata! İşte karavan oldu şimdi, değil mi?
Biraz düşüreceğiz galiba.
Bence biraz yukarı almamız lazım.
Şuraya. Yana bak, yan düzgün.
Düzgün. Tut camı kaymaz.
İki milim boşluk kalır şimdi.
Ha?
İki milim boşluk verebiliriz.
Nereye?
O yana.
Tam iki binin boşluğu var zaten.
Tamam o zaman ben.
Şu anda on numara.
Esnemeden, esneme var onda biraz.
Evet arkadaşlar, Serdar abi sağ olsun. İyice her yeri bantlıyor biz yola gideceğiz diye. Peki. Bu nerenin camı abi?
Bu arka yatak odamızın camı. Onu takacağız şimdi.
Çok güzel oldu ya.
Dur bu bir bekle.
Orada üstü iyi miymiş abi? Onu göremedik.
On numara.
Alırken göremedik.
On numara beş.
İyiydi. on iki idi daha on. <laughs> Çok iyi.
Oturdu mu sen de? Tokmak vereyim mi? Tokmak vereyim mi? He? Ağırlık istiyor mu?
Sen de bas. Tamam. Tamam.
Bitti.
Eğer ona şeyle kaplayacak tabii.
Şimdi hoca bunu
Evet, bitti. Sona geldik.
Evet abi.
iki gün üç gün bu camları hiç ellemiyorsun. İçten dıştan silmiyorsun. Bantları yarın sabah söküyorsun. O çel- havalandırmayı üç gün sonra açıyorsun.
Tamam.
İyice bir silikon çeksin.
İyice çeksin. Üç gün açma, hep böyle
Tamam.
Betonlasın ondan sonra.
kapalı kalsın.
Hiç oynamam.
Ondan sonra camlarını, zaten camları tertemiz, silmene bile gerek yok.
Aynen.
Temizliğini yaparsın. Bunları yarın sabah sökersin. Şunları. Bunlar özel bantı. Boya iz yapmaz.
Hayır, onları fazla bekletme gene çünkü belli olmuyor hava şartlarından dolayı yapışkanın biraz kalma durumu oluyor.
Ama onu hani ben şimdi aman açayım şey yapayım dersen şu anda
Olmaz.
Tamam.
olmaz. Kuruması gerekiyor.
Yani iki üç gün sen tavanla hiçbir alakan olmasın camlarla.
Camlarla hani belki paneli takarsak diye dedim de.
Aynen. Hangi panel?
Güneş panelini takarsın.
Sen onu tak, ondan sonra.
Onu ne zaman takacaksın?
Tamam.
Onunla onun işi yok ki.
Onunla senin işin yok ama
Yok.
Yaptıracağız. Öbür ay maaşları alalım.
ya biz hocamız dedik ya ikisini yapalım dedik.
<laughs> İlk iş.
Hayır dedi. Hanım dedi illa tek.
Hoca sen bunu ne yapıyorsun ne sen? <laughs>
Gerçekten abi yapılacak gibi o ya.
Ha, bu yapılacak. Bak gerisi faça vermedi ha, yanlış anlama.
Evet.
Ama bu ver.
Aynen aynen.
Şeklinde solun üstü. Şu da çok güzel durdu. Şu açtı arabayı.
Çok güzel oldu, evet.
Cep gibi durdu onu.
Oh, çok kibar oldu.
Kibar mini bir şey.
Kapanış yap bakalım hocam.
Evet, bitti. Çok güzel oldu. Çok içimize sindi. Ar- araç artık karavana benzedi yani. Yani çok güzel. Oo, çok üşüdüm. <laughs> Evet, çok emek var gerçekten. Herkes yoruldu.
Ama sen incecik kazakla gelmişsin. Ne olacak öyle?
Evet. <laughs> ee,
Ya pardon.
Olsun olsun, çok iyi oldu.
olsun, yani doğal. Vallahi e, bakım çok iyiydi. Burayı e, öneriyoruz. Cam ihtiyacınızla direkt ilk adres Önder Otocam. E, vallahi emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Zaten videoda göreceksiniz bol bol. Ya abinin adı neydi ya?
Serdar'la Ömür.
Hayır, öbürkü neydi?
Ömür? Hayır şey.
Onu unuttuk ya.
Sambaki.
Yani Sambaki unutma da oraya şey yapacağız.
Sen Sen.
Bu kadar. Ben Serdar ve Ömür abiye teşekkürler.
Serdar ve Ömür abiye teşekkürler.
Ellerine sağlık. Sambaki. Şimdi hadi paralar konuşsun.
Evet arkadaşlar, e, video böyle bir kesit koymak zorunda kaldık. Çünkü e, videoyu editlerken anladım ki e, ücret hakkında hiç konuşmamışız. Yani biz bu işte ne kadar para harcadık, e, nereye ne kadar para gitti, bunu söylemeyi unutmuşuz. E, Buna da böyle bir şey eklemek istedik. Şimdi şöyle, e, biz camın siparişini önceden vermiştik Ömür abilerle. E, Ve beş yüz lirada kapora bırakmıştık. Dün de kaportacı kesim için belli bir ücret aldı. Yani biz totalde beş bin dokuz yüz lira, yani kesme de dahil içerisinde beş bin dokuz yüz lira. Peki bunların içerisinde ne var? Bir banyo camı var, bir arka yatak odası camı var, bir ön kapı mutfak tarafındaki cam var, bir sol taraftaki cam var, değil mi? Çalışma odası camı var. Bir de yukarısı var havalandırma için. Yani beş parça cam kesmesi dahil içerisinde biz beş bin dokuz yüz lira gibi bir miktar harcadık. Şu an ikinci aşama pencereler bitti. Üçüncü aşamada görüşmek üzere.